Her şey var burada değil mi?
Evet.
Peki kışın üşümüyorlar mı?
Ayrı kışın koyuyoruz. Yani, yani hep iç içe koyuyoruz.
Koyuyoruz.
Bir de bunlar üşümez. Tavuk, koyun kısmı e, fazla üşümez.
Aa bak tavuğa kızdı.
Kızar o anne ya.
Tavuğu kovaladı.
Anne olduğu için bırakmıyor. Bak bir o, bu bir o yanı kolluyor, bir o tarafını kolluyor. Hiç, hiçbir şey bırakmıyor yani.
Aa, evet, evet, evet.
Bir şey yanaştırmıyor.
Peki sütü nasıl satıyorsunuz?
Geliyoruz.
Geliyor şey, alı, alıyorlar.
Geliyorlar buraya kadar. Tabii tabii tabii.
Ne kadar büyük ya.
Evet.
Başkanım, sizin fotoğraf alabilir miyim?
Var.
Bunlar yavru efendim.
Bir de sevdirmek istiyor kendini.
Evet. Kaçmıyor.
Tamam, tamam, tamam. Ay, çok güzeller ya.
Aynen. Şimdi şey yapıyor.
Ya.
Evet, çıkarlar zaten. Biz bunlara ambargo koyduk. Genel başkanımız geliyor diye çıkarmadık hayvan. Biz bu hayvanlarımızı bile ambargo koyduk. Çıkarmadık.
Yazık onlara, çıksınlar ya.
Vallahi siz geliyorsunuz diye hiç çıkarmadık. Rahatsız.
Bunların hepsi birbiriyle dost.